Bulaşık amına koydum bulaşığı ya.
Evet kardeşim Özgür, İzmir'de Özgür. Bulaşık hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani niçin böyle oldu? Yani buralara kadar gelmenizdeki sebep neydi?
Ben buraya okumaya gelmiştim, <laughs> tamam mı? Ne oldu? Kandırdılar bizi, kandırmışlar. Biz okul nedir burada bilmiyoruz.
Bir fiil batak.
Burada <laughs> bir fiil batak oynuyorsun.
<laughs>
Bir fiil alkol oluyorsun. Bataktan sonra bulaşık yıkatıyorlar.
Daha önce bir evde bulaşık yıkamamıştınız herhalde. Bu sizin için ilk mi?
Ya daha önce bulaşık yıkadım da bu kadar <laughs> koymamıştı. Kendi arzumla götüreyim yıkardım hep bulaşıkları.
Tüh. Şimdi zorunlu olunca tam insana koyuyor değil mi?
Hayır, zorunlu olması koymuyor da böyle taşak geçiyorlar, kameraya çekiyorlar, o koyuyor insana.
Biliyor musun biz bunu YouTube'a vereceğiz.
Ne?
<laughs> YouTube'a.
<laughs> Ama ona koyarım öyle şey. Ne şimdi YouTube.
Bildiğin hani internet sitesi var ya YouTube. Bizim orada bulaşık serilerimiz var ve bu da onun bir parçası artık. En son film senin. İnanmıyorsun değil mi?
Her siktir lan.
Gerçek söylüyorum ama. <laughs>
Amına koyayım valla. Manyak mısın? Orada bizi şey olarak biliyorlar. <laughs>
Ne olarak? <laughs> Jigolo olarak biliyorlar, bulaşıkçı olarak bilmiyorlar.
Hani biz uçan kaçan hesabı yapıyoruz.
Anladım ben onu.
Beni bu halde görürlerse artık tamam İzmir'e gitmem ki.
Ne yaparsın?
Ben bilmiyorum. Antalya'ya gelirim.
Vah vah. Çok üzüldüm biliyor musun senin bu batak durumuna. Ama ilk başta sen yeniyor gibiydin kanka. Hani böyle artistik hareketler çiziyordun. Öğüt möğüt diyordun. Ne oldu?
Ya bak şimdi bu İzmirliler ipne yavşak hepsi.
He. Ya,
İzmir alayı gör, tamam mı? YouTube'da izleyen olursa onlara konuşuyor. İzmirlilerin alayı gör. Şimdi karşımda bir tane İzmirli vardı. O göz.
Hayır sen de İzmirlisin değil mi? Bir de?
Yavşak beni sattı. İşte hemşeri hemşeriyi gurbette sikermiş hesabı.
Gurbette. Garip, garip.
Yavşak beni sattı. Kendisi şimdi gidiyor kız arkadaşıyla telefonda konuşuyor. Manyak şey onda. Göz İzmir'in kaçıncı satışı bilmiyorum ya.
Allah Allah.
Nereden o zaman 4-5 defa sattı. Amcık beni İzmir'de de sattı. Yani sizin anlayacağınız üniversitede arkadaşlar güven. Hemşeri mi? Duracaksın duracaksın kaçacaksın. Utanacaksın utanacaksın kaçacaksın abi. Böyle bir şey olmaz ya. Pijama var abi. Bu şey artık yeter. Saygıdeğer İzmir halkı, sizin önünüzde saygıyla eğiliyorum. Çocuklarınızı gurbete <laughs> okuyacağız diye.
Üniversite.
Bu ÖSS yalan. Bu ÖSS öğrenci kandırma sınavı.
Abi aslında öğrenci bulaşık yıkama sınavına tabi tutulmalı.
Yani öğrenci mi? Yani sen üniversiteye yerleştirsin. Önce bakacaksın. Çok bulaşıktan anlıyor mu? Yemek yapmaktan anlıyor mu?
<laughs> Batak.
<laughs> Temizlikten anlıyor mu? En önemlisi de bataktan anlayıp alkolü kullanabiliyor mu? Abi.
Batak oynamayı bilmeyen, alkol almayan öğrenci olamaz abi. Sınav yani sadece testte kalmamalı. Kağıt üzerinde olmayacak. Bunu mülakat yapacaksın. <laughs> Batak partileri düzenleyeceksin. <laughs> O iki sofraları kuracaksın.
Peki YouTube'a son olarak ne söylemek istersin? Yani mesaj olarak.
Valla. Ne bileyim ya.
Söyle, son kelimelerini alalım senden.
Çok kelimeleri. Abi üniversiteye gidecek olanlar varsa önce iyice bir batak oynamayı öğrensin gelsinler.
Kahveden üniversiteye geçiş, <laughs> yani yatay geçiş istiyoruz.
Ya ben bu <laughs> lise dönemi boyunca kahvedeydim ama olmadı işte. <laughs>